Şimdi ise yanımızda Girgin Fidancılık'tan Gizem Girgin var. Gizem Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Fuarımız hakkında neler düşünüyorsunuz?
Fuarımız şu an çok itibariyle çok güzel geçiyor. Biz çok memnunuz fuarımızdan. Bize güzel değişik kapılar açmış bulunmakta. Memnunuz.
Fuarımıza daha önceden katılmış mıydınız yoksa bu ilk katılımınız mı?
Şu an itibariyle ilk katılımımız ama nasipse bundan sonraki dönemlerde bol bol katılımlarımız olacak.
Gizem Hanım, fuarınızdan ve bu fuara katılma nedeninizden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Şöyle, fuara katılma nedenlerimizden biri de buradaki fuarımızın yurt dışı bakımından bize daha fazla şeyler katıyor. Yani uluslararası bir fuar olduğu için yurt dışı kapılarımızın daha çok açılması yönelik bir fuar katılma amacımız oldu. Bu şekilde.
Fuar boyunca peki hangi ürünleri sergilediniz?
Aslında sezon bakımıyla, yani bizim fidan sektörümüz dediğimiz söküm zamanlarımız fazla uyuşmadığı için çok aşırı malzeme getirmedik. Ama tabii ki getirdiğimiz malzemeler arasında üretim sistemimizi çok iyi bir şekilde tanıttık. İşte meyvesini yiyebileceğiniz her yaşta, her kategorideki meyvelerimizde imkanlar dahilinde sergilemeye çalıştık.
Programımızda da bir tane fidan getirdiniz.
Evet.
Bundan bahsedebilir misiniz?
Narenciye grubumuzdan kamkat ya da kumkat diye adlandırdığımız bir meyve çeşidimizdir. Hatta kabuğuyla yenen tek narenci olarak da bilinmektedir halk arasında. Birkaç hastalığa da faydalı olduğu söylenmektedir.
Gizem Hanım, fidan üretim süreçlerinizden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bizim üretim sistemimiz aslında uzun soluklu bir üretim sistemi. Şöyle anlatayım, diğer firmalardan bizi ayıran özelliklerden biri de aslında bu. Çok fazla kitle hitap etmemiz. 2 yaşlı açık kök meyve fidanımızdan 3 yaş saksılı, 7 yaş sepetli ve 10-12 yaş saksıya kadar uzun soluklu bir yaş skalamız var. Bu da üretim sistemimizin çok geniş olduğu anlamına geliyor ve uzun soluklu olduğu anlamında buradan ortaya çıkıyor zaten.
Daha çok meyve üretiminde ilgileniyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki meyvesini yiyebileceğiniz tüm meyveleri her yaşta ve her kategoride üretimini gerçekleştiriyoruz.
Peki Gizem Hanım, vermiş olduğunuz ürünler her iklim koşuluna uygun mu?
Şöyle anlatayım kısacası, her iklim koşuluna uygun demek yanlış olur. Çünkü her bölgenin iklim şartları farklı olduğu için bu noktada dikim yapılacak olan bölgenin iklim şartlarına uygun çeşit seçme konusunda birebir müşterimize irtibat halinde karar vermek zorundayız. Erzurum bölgesinde yetiştirilmesi uygun olan çeşitler farklıdır. İşte örnek veriyorum, Ege bölgesindeki çeşitler farklıdır. Bu konuda irtibat halinde birebir karar veriyoruz müşterimizle.
Vermiş olduğunuz bilgiler doğrultusunda çok teşekkür ederim. Fuarımıza katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Peki son olarak fuar hakkındaki düşüncelerinizi öğrenip konuyu toparlamak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Fuar hakkındaki düşüncelerimiz çok olumlu. Birçok yurt dışı müşterilerimize bir kapı açılmış oldu. Romanya, işte Arap ülkeleri olsun, Irak, Rusya, başka İtalya gibi müşterilerimiz çok fazla işte Girgin ailesine dahil etmiş olduk. Bu grup mutluyuz ve bu da fuar sayesinde tabii ki.
Gelen müşterilerinizi aile olarak nitelendirmeniz gerçekten çok hoştu.
Evet, katıldığınız için fuarımıza çok teşekkür ederiz. Umarız ki bundan sonraki bütün fuarlarımızda sizi tekrardan görebiliriz.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah hep beraberiz.